Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere telefonumuzun Android telefonlarda galerimizde resmi düzenliyoruz. Düzenledikten sonra orijinal resim ortadan kayboluyor. Arkadaşlar, bunun nedenini sizlere şimdi anlatacağım, göstereceğim. Eski telefonlarda, eski Android telefonlarda böyle bir durum yoktu. Bir resmi düzenlediğimizde, kaydettiğimizde diğer orijinal resim de galerimizde yanında duruyordu. Ancak bu yeni nesil yeni telefonlarda, yeni Android'lerde bu yok arkadaşlar. Şimdi sizlere onu göstereceğim. En baştan bunu göstereyim. Telefonumuzda galeriye giriş yapıyoruz. Galerimize girdikten sonra en üstte soldaki resmi ben seçiyorum. Bir resim seçiyoruz. Alt kısımda kalem işareti var. Bu biliyorsunuz, bilmeyenlere de göstermiş olayım. Bu kalem işareti telefonumuzun galerisindeki resmi, fotoğrafı düzenlemek için. Buraya basıyoruz kalem işaretine ve düzenleme seçeneği karşımıza çıkıyor. Şimdi bunu istediğimiz şekilde bu resmi düzenliyoruz. Aşağı yukarı şekilde de düzenleyebiliriz. Bunu düzenledik. Şimdi ben bu sağ üst köşedeki kaydet butonu var. Buna kaydet tuşuna orada basacağım arkadaşlar. Kaydettiğimde bunu galerimizde göreceğiz. Fakat bunun ilk hali, orijinal halini göremeyeceğiz arkadaşlar. İşte şimdi basıyorum ve bu düzenlediğim resmi telefonumuza kaydediyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz ve şu anda kaydedildi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resmimiz değişti. Yeni düzenlediğimiz resim çıktı. Fakat yanında orijinal resim yok. İşte bu neden kaynaklanıyor? Şimdi sizlere onu anlatacağım. Bu eski resim orijinal resimde yok olmayacak. Eskiden bu resmi düzenlediğimizde yanında orijinali de oluyordu. İşte yeni nesil telefonlarda şimdi tekrar fotoğrafımıza, resmimize giriyorum. Aşağıdaki kalem işaretiyle bunu düzenliyorum. Tabi istediğiniz gibi resminizi düzenliyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra direkt kaydetmiyoruz arkadaşlar. Sağ üstte 3 nokta var. Şimdi bu 3 noktaya basıyorum. Bastığımda kopyasını kaydet seçeneği var. İşte bu kopyasını kaydet seçeneğine bastığımızda arkadaşlar telefonun orijinal bu galerideki orijinal resimle yeni düzenlediğimiz resim ikisi de yan yana olacak. Bu yeni bir özellik arkadaşlar. Kopyasını kaydete basıyorum.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane resmimiz oldu. Şu resim orijinal resim, bu düzenlediğimiz resim. Yani normalde kalkma yok fakat dediğim gibi yeni bir değişim yapmışlar. Bunu bu şekilde kopyasını kaydederek bu durumdan kurtuluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu işlem bu kadar basit. Düzenlemeyi yapıyoruz. Sağ üstteki 3 noktaya basıyoruz. Kopyasını kaydet dediğimizde hem yeni resmimiz, düzenlenmiş resmimiz hem de orijinal resmimiz yan yana oluyor. Eskiden sadece kaydete basıyorduk, yine de yanında oluyordu. Ama bu yeni nesil, yeni telefonlarda böyle bir şey yapmışlar. Böyle bir özellik koymuşlar. Yani bilmeyen için zor bir durum tabii. Bunu sizle paylaşmak istedim. Umarım bu videom sizlere faydalı oldu. Siz de böyle bir düzenleme ile ilgili sorunla karşılaşırsanız artık rahatlıkla yaparsınız. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Yeni faydalı güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalım olan Bilgi ve Eğlence Zamanında kalın.